Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta çim biçme simülatörü oynayacağız. Sesim biraz kısık geliyor olabilir. Mikrofon kullanıyorum. Evet. Ne diyor burada? Hiçbir şey anlamadım şu an. He, bir dakika. He, böyle gezeceğiz, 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 gezeceğiz. Ya yumurtaları bana bırakmıyor kimse. O neden o kadar hızlı koşuyor? Affedersiniz. Sizin biraz boğuk geliyor olabilir. Mikrofon, mikrofon çok iyi değil de. Arkadaşlar like atın. Yani daha iyi bir mikrofon alayım. Tabii şimdi şey diyenler olabilir. Ben like attım, neden daha iyi mikrofon almadın? E, bu arada ha, şimdi de benzinimiz bitti. Tankı doldur diyoruz. E, ben like attım, neden yeni mikrofon almadın dersiniz. Herkes bazen like atmayabiliyor. Bu yüzden böyle bir şey oluyor. Arkadaşlar bir yandan mikrofonu tutuyorum, bir yandan oyunda gezindiğim için kamera görüntüsünü ayarlayamıyorum. Evet, artık ayarlayabiliyorum. Sesim kısık geliyorsa üzgünüm. Şu an hangi durumda olduğumu hiçbiriniz bilemezsiniz. Yok, ben bu ağacı sonra keserim. Çim biçmeye geldim ben, çim biçmeye. Çim biçmeye geldim ben, çim biçmeye. Çim biçmek, çim biçmek, çim biçmeye geldim ben, çim biçme. Ana. Aa, şimdi hızlı koşuyor. He, anladım ben. Ben nasıl hızlı koştuğunu anladım. Bence orada şey yapıyordu o. E, o bence orada bitirmişti ama çim biçiyor gibi gösteriyordu. Bu arada yine benzinin, benzinimizi yani ne diyelim. Neyse işte mazotumuzu doldurduk. Tankımızı doldurduk. Gidiyoruz. Çim biçiyoruz. Biç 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 biç. Biç biç. Biç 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 biç. Aha, o çalı benim.
Yes. Altını topla topla topla. Para var para. Ee, beş yüz. Aa, beş yüz lira mı? beş yüz lira mı oldu? beş yüz param oldu. Oyunda dolar olarak geçiyor. Oy, bu beş yüz dolar Türkiye'de galiba. E, binden fazla. Şunu da bir yükseltelim. Sıradan tank. dört yüz. Satın al. Neden? Re- Aa, dur. Dur dur. Az önce yanlış yaptım. Az önce Roblox, Robux'la satın al dedim de. Gaz tanklarındayım. Yası. He, bunda dört yüz elli lazım. Bu ne? Para. Gaz tankları. Yasa mücevherleri mi? Ha, bunlar çim biçme makinesi normalde ama. Neyse. Neyse. Mikrofon düşüyor. Tamam. Artık buradan çıkalım. Aa, beş yüz yirmi beş. Galiba diğer haritayı açmak için bir nokta bin yüz çim biçmem lazımdı. Ama bu çimler bitiyor. Ne olacak? Ha, oyun kasıyor, durun. Dur dur. Oyun kastı biraz. Heh, şimdi düzeldi. Giderim ben çim biçmeye, giderim, giderim, giderim ben çim biçmeye, biçerim çimleri, biçerim çimleri. Artık bu ağacı e, karşıdaki adam alıyor. Parayı, paraları toplayamadım. Hayır, olmadı. Sizin. Ha, burada hızlı doldur var. Kesin Roblox. Ben dedim bu kesin Robux'suz dedim. Aa, bu çimler hızlıca çekti, tekrar çıkıyor. Ha, ben bu boyumu yükselttim. Tabii en yüksek yapmadım. Ama bu çimler neden, nasıl benim boyutumda? Nasıl benim boyutumda? Yok, Minecraft'taki fizik gibi Roblox'ta da yok galiba bu fizik. Burada Minecraft'ta fena laf ettim yalnız. Bu ağaçlar yüz yirmi mi? Ben onları iki iki kırıyorum değil mi? Olmaz. Ama çimen olursa... Aha dur, şurada var. Hemen koş koş.
O ne ağaç? Aha şuralara elmas falan düştü. Oy, beş yüz altmış altı oldu. Şunu kırabilir miyim? Bu alan dışında doğru. Aha. Giderim ben makine almaya. Giderim, giderim. Hop. Arkadaşlar biraz kasayım isterseniz. E, sonra gösteririm. E, bir de böyle yapmamı sevmiyorsanız yorumlarda belirtin lütfen. Şimdilik görüşürüz. E, sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, yumurtaları kırdım. Onlardan pet çıkıyormuş. Arkama taktım. Karınca. Bana iğrenç geldi. Evet, bir sorunum çıktı. Hemen geldim. Arkadaşlar yumurtaları kırdım. Çantaya karıncalar geldi. Bana göre bayağı da iğrenç geldiler kendileri. Dur, ben neden pembe karınca takıyorum? Mavi takacağım. Bir tane de uçan karınca geldi nadir. Upgrade şey yok diyor galiba. Ana. Bir dakika ya, bizim diğer mavi karınca kayboldu. Neyse. Kırmızı takalım onun yerine. Ha dur dur. Gel. Neden yükselti basamıyorum? Buna gelince oluyor. Bir dakika, neyse ben şimdi bununla uğraşmayacağım. Ee, mega ağaçlara da taşıyorum. Normal ağaçlar artık kolay geldi. Bir de arkadaşlar şurada nişan alma şey çıkıyor ya. E, o hangisini vurduğum için e, oluyor galiba. Başka bir anlamı varsa yorumlarda yazarsınız. Karıncalar da iyi vuruyor ama. Şuradaki hemen kayayı da alalım. Kaya da hızlı kırılıyor ama çok veriyor. Hemen şuradan çim de biçelim. Evet, bunun serisi uzun olacak galiba. Çünkü çim yok ortalıkta. Adamın şeyini çalacaktım, çalınmıyor. Hemen hızlıca şu ağaca da gidelim. Hızlıca.
Hadi. Bir yumurta daha alacağım. Benim o. Adam. Ha. Yumurta. Yumurta da böyle çıkıyor nedense. Yine pembe çıktı. Aha. Aha bir dakika. Bir de çantadan da alabiliyormuşuz şunları. Ben bilmiyordum. Gaz tankı var mı? Ama iki K yapmam lazım. Galiba o iki K'yı biz diğer videoda yapacağız. Kasılması kolay değil bu arada oyunun gerçekten. Arkadaşlar bu arada dün video atmadığım için bugün iki tane video atıyorum. Video, bir video daha yeni çektim bu sabah. Şimdi de öğlen oldu yani. Hemen mega ağacımızı da kıralım. Sonra da videoyu bitirelim. Ta bana da geldi. Hayır ya. Bal karınca çıksa nadir çıkacak ya. Aha bir yumurta daha. Hadi nadir, hadi nadir. İleride bir yumurta, iki yumurta daha var. Onları da alacağım. Aldım. O sırada çim biçiyorum. Ve nadir güneşli karınca. İşte bu. Hemen güneşli karıncayı takalım. Bayağı açmışım. Ve artık iki nadirim, iki, artık iki nadirimiz var. Aa bu ne? Aa bu yum-, boyalı yumurta. Aa bu daha iyi bir yumurta. Şeker kamışı karınca da çıktı. E, bayağı iyi. O zaman. Bir dakika bir dakika. İsim kimse. Saldırılar ses. Bir dakika. <coughs> Çok yaşınızı alırım. Neyse artık video bu kadar olsun. Daha uzatmayalım. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.